Merhaba sevgili YouTube izleyicileri. Bugün Türk mitolojisinin en gizemli figürlerine adım atacağınız özel bir yolculuğa çıkıyoruz. Lütfen kendinizi hazır hissedin. Çünkü Erlik Han ve Ülgen Han, Türk mitolojisinin derinliklerine doğru bizi götürecek olan iki güçlü tanrıdır. Gelin, bu eşsiz tanrıların dünyasına birlikte dalalım. Erlik Han, karanlığın ve ölümün efendisi olarak göğsümüzdeki tüyleri diken diken eden bir figürdür. O, ölülerin ruhlarını yönlendirir ve karanlıkta gizlenen sırların anahtarıdır. Ancak bu hikayenin sadece karanlık yüzü değil, aynı zamanda Ülgenan'ın aydınlık rüzgarları da var. Ülgen Han, rüzgarın ta kendisi, doğanın efendisi ve yaşamın koruyucusudur. O, doğanın ritmiyle dans eden bir tanrıdır. Erlik Han ve Ülgen Han arasındaki bu denge, Türk mitolojisinin bir yönünü temsil ederken diğer yönünü aydınlatır. İki tanrı, doğa olaylarının ve evrenin yöneticileri olarak kabul edilirler. Ancak onların hikayeleri daha da derindir çünkü her biri insanlığın karanlıkla aydınlık arasındaki sonsuz savaşının bir yansımasıdır. Bu özel video size Erlik Han ve Ülgenan'ın gizemli dünyalarını keşfetme fırsatı sunacak. Unutmayın, Türk mitolojisinin bu büyülü köşeleri bize doğanın sırlarını ve insanlığın özündeki dengeleri anlatır. Bu heyecan verici yolculuğa hazır mısınız? Öyleyse Türk mitolojisinin kalbine doğru bir adım atalım ve bu gizemli tanrıların hikayelerini keşfedelim. Erlik Han, Türk mitolojisinin önemli bir figürüdür. O, yeraltı dünyasının hükümdarı ve ölüm tanrısı olarak kabul edilir. Erlik Han'ın hikayesi, Türk mitolojisinin derinliklerine uzanır ve çeşitli halk inançlarında yer alır. Erlik Han, Türk mitolojisinde Kara Erlik veya Kara Tanrı olarak da adlandırılır.
Onun karakteri karanlık ve kötücül bir varlık olarak tasvir edilir. Ölülerin ruhlarını yönlendiren ve ölüm süreçlerini denetleyen bir tanrı olarak rol oynar. Ayrıca insanların ölümünden sorumlu tutulur ve ölülerin dünyasında yaşar. Erlik Han'ın başlıca özelliklerinden biri, kara bir atın sırtında olduğu ve çoğu zaman korkunç bir şekilde tasvir edildiğidir. O, insanlara kötülük yapmak ve zarar vermek için fırsat kollayan bir varlık olarak düşünülür. Türk mitolojisindeki birçok mit ve efsanede Erlik Han'ın varlığına ve etkisine atıfta bulunulur. Ölümden sonraki yaşamın nasıl şekillendiği, Erlik Han'ın yönetimindeki yeraltı dünyasına bağlıdır. Ölülerin ruhları bu dünyada cezalandırılır veya ödüllendirilir, bu da onun rolünü daha da güçlendirir. Ancak Erlik Han sadece karanlık ve kötü bir varlık olarak değil, aynı zamanda mitolojik bir denge unsuru olarak da kabul edilir. O, doğanın dengesini sağlayan Ülgen Han gibi diğer tanrılarla ilişkilendirilir. Bu iki tanrı arasındaki denge, doğa olaylarının ve evrenin düzeninin korunması açısından önemlidir. Erlik Han, Türk mitolojisinin karmaşık ve çok yönlü bir figürüdür. Onun hikayesi ve rolü, Türk kültürü ve inançlarına derin bir bakış sunar. Bu nedenle Türk mitolojisi ve halk inançlarıyla ilgilenenler için önemli bir araştırma konusudur. Ülgen An, rüzgarın ve rüzgarın getirdiği yağmurun hükümdarı olarak kabul edilir. Onun rüzgarları kontrol ettiğine ve doğanın dengesini korumak için bu güçleri kullandığına inanılır. Ülgen An, aynı zamanda yaratıcı bir güç olarak da kabul edilir. O, doğanın yaratılmasına ve evrenin düzenlenmesine yardımcı olduğuna inanılır. Doğanın güzelliklerinin ve çeşitliliğinin kaynağı olarak düşünülür. Ülgen An'a dair birçok efsane ve hikaye vardır. Bu hikayelerde genellikle doğa olaylarının nasıl başladığı ve Ülgen An'ın insanlara yardım ettiği anlatılır. Aynı zamanda Ülgen An'ın çeşitli maceraları ve ilişkileri de hikayelerde yer alır. Ülgen An'ın kültü, Türklerin şamanistik inançlarıyla da bağlantılıdır. Şamanlar, rüzgar tanrısının yardımını çağırarak ritüeller düzenlerler ve doğa olaylarını kontrol etmeye çalışırlar.
Ülgen Han, genellikle rüzgarı temsil eden sembollerle veya figürlerle tasvir edilir. Aynı zamanda rüzgarın özgür ve güçlü enerjisini yansıtan görsellerle de ilişkilendirilir. Ülgen Han, Türk mitolojisinin önemli bir parçasıdır ve doğayı, rüzgarı ve evreni temsil eden bir tanrı olarak saygı görür. Onun hikayeleri ve inançları, Türk kültürünün derin köklerine ve doğa ile olan bağlarına dikkat çeker. Kuzey Asya'nın engin bozkırlarında Türk, Moğol ve Altay mitolojilerinde varlığını sürdüren Ülgen Han, doğanın sırlarının bekçisi ve hükümdarı olarak bilinir. Rüzgarın gücüyle doğanın dengesini sağlamak için büyük bir sorumluluk taşır. Onun kontrolünde olan rüzgarlar, Tanrı'nın bereketini ve doğanın dengesini etkiler. Ülgen Han yağmur getirerek toprağı sulayabilir veya kuraklıkla tarlaları kurutabilir. Bu nedenle Ülgen Han doğa ve insan yaşamı üzerindeki etkisi büyük bir öneme sahiptir. Ancak Ülgen Han sadece doğanın güçlerini kontrol etmekle kalmaz, aynı zamanda insanların hayatına da etki eder. Onun yardımıyla avcılar avlanır, çobanlar sürülerini otlatır ve tarım faaliyetleri başarıyla gerçekleştirilir. Ülgen An'ın rüzgarları, insanların günlük yaşamını ve geçimini doğrudan etkileyen önemli bir faktördür. Sonuç olarak Ülgen An Türk, Moğol ve Altay mitolojilerinde ortak bir kültürel figürdür. Ancak her birinde farklı bir şekilde tasvir edilir. Rüzgarın gücüyle doğanın dengesini sağlamak, insanların hayatını şekillendirmek ve kültürel inançlarda derin bir yere sahip olmak, Ülgen An'ı eşsiz ve ilgi çekici bir tanrı yapar. Erlik An adı Türk, Moğol ve Altay mitolojilerinde farklı biçimlerde anılır ve hikayeleri değişiklik gösterebilir. Karanlığın ve kötülüğün temsilcisi olarak kabul edilen Erlik An mitleri, insanların hayatını ve doğa olaylarını derinden etkiler. Onun etkisi altında olan yeraltı dünyası, ölülerin ruhlarının barındığı ve karanlık güçlerin hüküm sürdüğü bir yerdir. Erlik An'ın öfkesi, hastalıkların ve doğal felaketlerin sebebi olarak kabul edilir.
Erlik An'ın kontrolündeki güçler arasında rüzgarın da olduğuna inanılır. Onun Ülgen An gibi diğer tanrılarla olan mücadelesi, doğanın dengesini sağlamak ve evrenin düzenini korumak için yaşanan sonsuz bir savaş olarak tasvir edilir. Erlik An'ın rüzgarı kontrol etme yeteneği, doğa olaylarının ve yaşamın akışını etkiler. Sonuç olarak Erlik Han Türk, Moğol ve Altay mitolojilerinde karanlık ve ölümün sembolü olarak önemli bir yer tutar. Onun mitleri ve hikayeleri, doğanın ve insanlığın karanlık yönlerini ve yaşamın anlamını keşfetmemize yardımcı olur. Erlik An'ın rüzgarı kontrol etme gücü, onun mitolojik gücünün bir parçasıdır ve doğanın dengesinin korunmasında merkezi bir rol oynar. Yüzyıllardır Türk mitolojisinde Erlik An ve Ülgen An arasında devam eden bir mücadele efsanesi anlatılır. Bu iki güçlü tanrı, doğanın dengesini sağlamak ve evrenin düzenini korumak için karşı karşıya gelirler. Erlik Han, karanlığın ve ölümün temsilcisi olarak doğanın kaosunu ve yıkımını yaymaya çalışırken, Ülgen Han ise doğanın güzelliklerini ve yaşamın devamlılığını korumak için mücadele eder. Bu sonsuz mücadelede rüzgarın gücü önemli bir rol oynar. Erlik Han'ın kontrolündeki rüzgarlar, yıkıcı fırtınalar ve kasırgalar şeklinde doğanın öfkesini yansıtırken, Ülgen Han'ın rüzgarları ise yaşamı ve doğanın dengesini destekler. Erlik Han ve Ülgen Han arasındaki bu mücadele, Türk mitolojisinin temel bir temasıdır ve doğanın ve insanlığın kaderini etkiler. İnsanlar bu mücadeleyi izleyerek doğanın güçlerini ve evrenin düzenini anlamaya çalışırlar. Her fırtına ve her huzur dolu gün bu iki tanrının sonsuz savaşının bir parçası olarak kabul edilir. Sonuç olarak Erlik An ve Ülgen An arasındaki savaş, doğanın güçlerinin ve evrenin düzeninin korunması için yaşanan epik bir mücadeleyi temsil eder. Bu savaş, Türk mitolojisinin derinliklerine inerek doğanın ve insanlığın gizemlerini keşfetmemize yardımcı olur.
Erlik Han ve Ülgen Han, Türk mitolojisindeki önemli tanrılardır ve şamanizm ile derin bir bağları vardır. Şamanizm, Türk topluluklarının geleneksel dini inançlarından biridir ve doğa ruhlarına, ruhlar alemindeki varlıklara ve evrenin güçlerine olan inançlarıyla karakterizedir. Erlik Han ve Ülgen Han, bu inanç sistemlerinde önemli bir rol oynarlar. Şamanlar, Erlik Han'ın ve Ülgen Han'ın güçlerini çağırmak ve doğa olaylarını kontrol etmek için ritüeller düzenlerler. Özellikle Ülgen Han, rüzgar tanrısı olarak rüzgarın ve doğanın güçlerini çağırmak için önemli bir aracı olarak kabul edilir. Şamanlar, rüzgarların yönünü değiştirerek hastalıkları iyileştirmek veya doğal felaketleri önlemek için Ülgen Han'ın yardımını talep edebilirler. Erlik Han ise şamanizm inançlarında genellikle ölüm ve ruhlar dünyasının koruyucusu olarak kabul edilir. Şamanlar, ölülerin ruhlarını rehberlik etmek ve Erlik Han'ın etkisi altındaki yeraltı dünyasında yolculuklar yapmak için transa geçerler. Erlik Han'a yapılan ritüeller ve dualar, ölülerin ruhlarını huzura kavuşturmak veya kötü ruhların etkisini engellemek için kullanılır. Bu tanrılarla olan bağlar, Türk toplumlarının geleneksel dini uygulamalarında ve kültürel ritüellerinde belirgin bir şekilde görülür. Şamanlar, doğa olaylarının kontrolünü ve insan hayatının dengesini sağlamak için Erlik Han'ın ve Ülgen Han'ın güçlerini etkili bir şekilde kullanırlar. Bu bağlantılar, Türk mitolojisinin ve şamanizmin derinliklerine işaret eder. Ülgen An ve Erlik Han, Türk mitolojisinin önemli figürleri olmasına rağmen bilimsel açıdan onların varlığı veya özellikleri kanıtlanmamıştır. Bu figürler, Türk kültüründe ve mitolojisinde yer alan sembolik ve simgesel varlıklardır. Onların hikayeleri, mitolojik anlatılarda ve geleneksel halk öykülerinde aktarılan efsaneler ve inançlarla ilişkilidir. Ülgen An, rüzgar tanrısı olarak kabul edilir ve doğanın güçlerini temsil eder. Ancak rüzgarın gerçek bir tanrı tarafından kontrol edildiği fikri bilimsel olarak doğrulanmamıştır. Rüzgar, atmosferik basınç farkları ve sıcaklık değişimleri gibi doğal süreçlerin sonucudur ve fiziksel yasalara bağlı olarak hareket eder.
Benzer şekilde Erlik Han'ın karanlık ve ölüm tanrısı olarak kabul edilmesi de bilimsel olarak doğrulanamaz. Ölüm, biyolojik ve fiziksel süreçlerin doğal bir sonucudur ve metafiziksel bir varlık tarafından yönlendirilmez. Erlik Han'ın varlığı ve kontrolündeki yeraltı dünyası gibi kavramlar, insanların yaşamı ve ölümü anlamlandırmak için geliştirdikleri mitolojik ve dini inançlarla ilişkilidir. Bu figürlerin mitolojik ve kültürel önemi, Türk toplumlarının tarihindeki inanç sistemleri ve kültürel kimlikleri hakkında bilgi verir. Onların hikayeleri ve mitleri, insanların dünya ve evren hakkındaki anlayışlarını şekillendirmiş ve mitolojik düşünce sistemlerinin gelişimine katkıda bulunmuştur. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İçeriği beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Kanalın büyümesine en büyük desteği bu şekilde vermiş olursunuz. Kanalda görmek istediğiniz, araştırılmasını istediğiniz konuları videonun altına belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.